Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. iki bin yirmi iki bursluluk sınavı ile ilgili çok önemli sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Bursluluk sınavı için giriş belgelerini nereden nasıl alacaksınız ve herkes kendi okulunda mı sınava girecek? Önemli bilgiler vereceğim. Bursluluk sınavı giriş belgeleri ve girerken yanınıza almanız gereken şeylerle ilgili. Öncelikle hemen şunu belirtmek istiyorum. Bilişim Akademisi YouTube kanalımızda size bir soru sorduk. Dedik ki iki bin yirmi iki bursluluk sınavı ile ilgili aklınıza takılan tüm soruları sorun, biz de cevaplayalım dedik. Şimdilik kısa sürede yüze yakın soru geldi. Çok güzel sorular var işlerinde. Bunların hepsini aynı anda cevaplayıp bir iki saat uzunluğunda bir video yapmaktansa parça parça bir iki dakikalık cevaplarla bunları paylaşacağım. Ama şunu söyleyelim, burada hemen bir şey daha paylaştım. Çünkü burada sorulan soruların bazılarının cevapları, yarıya yakınının cevapları şuradaki oynatma listemize girip bursluluk sınavı oynatma listesi, buradaki oynatma listemizde mutlaka bulabilirsiniz. iki bin yirmi iki bursluluk İ O K B S sınavı diye oynatma listemiz var ve burada şimdilik elliye yakın video var. Burada da mutlaka cevaplarını bulabileceğiniz bir sürü soru var. Bunları izlemeyi unutmayın. Hemen gelelim buradaki soruların cevabına. Hocam, İlk soru, herkes kendi okulunda mı sınava girecek? Bursluluk sınavında böyle bir uygulama yok. L G S ile karıştırılıyor. L G S'de her öğrenci kendi okulunda sınava giriyor. yüzde doksan dokuza yakını. Ama bursluluk sınavında kendi ilçenizdeki bir okulda sınava gireceksiniz. Kendi okulunuzda da sınava girme ihtimaliniz var tabii ki. Ama bu kesin böyle olacak diye bir şey yok. Öğrencilerin bazısı kendi okulunda girer, bazıları başka okullarda girerler. Peki hocam, kendi okulumda gireceksem ben bunu ne zaman öğreneceğim? Giriş belgelerini nasıl alacağım? Buraya çok dikkat edin şimdi. yirmi iki Ağustos ile yirmi dokuz Ağustos arasında w w w nokta meb nokta gov nokta t r adresinde hangi okulda, hangi sınıfta, kaç numaralı sırada sınava gireceğinizi Milli Eğitim Bakanlığı açıklayacak. Ne zaman açıklayacak? Bir daha söyleyelim. yirmi iki Ağustos ile yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında o hafta içinde Milli Eğitim Bakanlığı açıklayacak ve biz de size duyuracağız açıklandı diye. Peki giriş belgemizi nasıl alacağız? Buraya çok dikkat edin. Giriş belgeleri sizin sınava gireceğiniz okulda, salonda, sıranızın üzerinde hazır olacak. Yani siz biraz önce söylediğim meb nokta gov nokta t r adresinden sınava gireceğiniz yeri öğreneceksiniz. Yanınızda girerken giriş belgesi götürmeyeceksiniz. Giriş belgeniz sizin sıranızın üzerinde hazır sizi bekleyecek. O zaman hocam tamam güzel, giriş belgesi götürmeyeceksek biz direkt o zaman dimdirek sınava mı gideceğiz yanımıza hiçbir şey almadan? Hayır. Yanınıza almanız gereken çok önemli belgeler var. Ne bunlar? Geçerli kimlik belgesi. Geçerli kimlik belgesi derken neyi kastediyoruz? Yeni kimlik ya da eski nüfus cüzdanı dediğimiz bunlardan bir tanesi olabilir. Bunun yanında pasaport, pasaportu olmayan K K T C vatandaşları için fotoğraflı ve kimlik numaralı K K T C kimlik kartı. Eğer ki kimliğinizi kaybetmiş olursanız o dönemde nüfustan alacağınız kimlik yerine geçen bir A dört kağıdı da götürebilirsiniz. Bunun yanında koyu siyah kumş-, yumuşak uçlu kurşun kalem, kalem tıraş, leke bırakmayan silgi ve bir adet de su götüreceksiniz. Şunu unutmayalım.
T C kimlik numarası üzerinde T C kimlik numarası yazan kimliğiniz ya da nüfus cüzdanınız yoksa sınava giremezsiniz. Burada ne anlıyoruz? Sınava girerken kimlik zorunlu, kalem, kalem tıraş, silgi zorunlu ama giriş belgesini biz götürmeyeceğiz. Giriş belgemizi önceden öğreneceğiz nerede girdiğimizi, sınava girerken yanımızda götürmeyeceğiz. Bizim sıramızın üzerinde hazır olarak bizi bekleyecek sevgili öğrencilerim. Aklınızdaki soruları sormaya devam edebilirsiniz. Hepsini bir bir yanıtlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.